10. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri sayfa 166 cevapları. Sayısal, Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 10. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri cevapları. Sayfa 166, Sayısal, 5, hayvansal plankton sayısının azaldığı bir tuzlu su ekosisteminde aşağıdakilerden hangisinin meydana gelmesi beklenmez? A. Küçük balık sayısı azalır. B. Ototrof canlı sayısı artar. C. Bitkisel planktonlar azalır. D. Ton balıkları olumsuz etkilenir. E. İnsanların tüketebileceği balık miktarı azalabilir. Cevap C. 6. Aşağıda 3 farklı besin piramidi verilmiştir. Buna göre I. Piramidin ilk halkasını her zaman üreticiler oluşturur. 2. Ayrıştırıcılar her basamakta görev yapar. 3. İnsan besin piramidinde farklı trofik düzeylerde yer alabilir. İfadelerinden hangileri doğrudur? A. Yalnız I. B. Yalnız 2. C. Yalnız 3. D. I 3. E. I 2 ve 3. Cevap E. 7. Bir ekosistemde I. İklim şartları. 2. Besin miktarı. 3. Avcı sayısı. 4. Tarım ilaçları gibi faktörlerden hangilerinin etkisinin değişmesi besin zincirindeki canlılardan herhangi birinin sayısını azaltabilir? A. Yalnız 2. B. Yalnız 4. C. I 3. D. 2, 3 ve 4. E. I 2, 3 ve 4. Cevap E. 8. Aşağıda bir ekosistemden seçilmiş 4 canlının resimleri gösterilmiştir. Bu canlılar ile ilgili yargılardan hangisi yanlıştır? A. Besin zinciri oluşması için sıralama 1 4 2 3 şeklinde olmalıdır. B. Enerji aktarımının en yüksek olduğu canlı grubu 2'dir. C. İkinci canlının sayısı artarsa, dördüncü canlının sayısı azalır, üçüncü canlı sayısı artar. D. 1,2, 3 ve 4. canlıların ölümünden sonra ayrıştırıcılar görev alır. E. Bu besin zincirinde biyolojik birikimin en çok olduğu canlı 3'tür. Cevap B. 9. Ekosistemdeki madde ve enerji akışı ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi doğru değildir? A. Biyosferde enerji akışı tek yönde üreticilerden tüketicilere doğru gerçekleşir. B. Ekosistemlerde madde ve enerji akışının dengede kalması üretici, tüketici ve ayrıştırıcı canlılarla sağlanır.
C. Enerji akışının durduğu canlılar besin piramidinin en üstünde yer alır. D. Besin ağlarında besin maddeleri trofik düzeylerden geçerken, her basamaktaki toplam enerjinin %10'u bir üst basamağa aktarılır. E. Biyosferde maddeler döngüsel olarak dolaşır. Cevap C. 10. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri, Matematik, Fizik, Kimya, Biyoloji, sayfa 166 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.